Yağışı ulaşımda aksamalara neden olsa da motokuryeler için mesai durmuyor. Zorlu hava koşullarıyla mücadele ederken zamanla da yarışıyorlar. Siparişleri geciktirmeden ulaştırmak için canını riske atan motokuryelerin beklentileri neler? Muhabirimiz Şeyma Vural bu sorudan yola çıkarak motokuryelere mikrofon uzattı.
Bunu kapatsam önümü göremiyorum. Bunu açsam gözüme kar geliyor, yine göremiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ekmek parası.
Dün altı saat çalıştık. altı saat de çok zorlandık. Öyle böyle değil. Gittiğimiz her yerde mesela kalıyorduk.
Yoğun kar yağışı, kaygan yollar ve dondurucu soğuk İstanbul'u etkisi altına aldı. Çok sayıda iş grubu olumsuz etkilendi. Onlardan biri de motokuryeler oldu.
Siparişler yoğunlaşıyor. Aslında biz yoğunlaşmasını istiyoruz. Çünkü çalışıyoruz. Yani işimizde gücümüzdeyiz. Bizim için iyi oluyor yani.
Müşterilere sipariş götürdüğümüzde bize kötü yaklaşıyorlar. Bilerek, isteyerek zaten geç gitmedik. Hava kötü olduğu için. Anlayış bekliyoruz. Yani bu havada böyle çalışmak çok zor.
Yollarda her türlü zorlukla karşılaşıyorlar. İşleri zaten çok zor. Bir de üstüne kötü hava şartları eklenince mücadeleleri daha da çetin hale geliyor. Ancak tüm bu zorluklara rağmen teslimatları aksatmamaya çalışıyorlar.
Kar yağdığında siparişler artıyor, yoğunluk katlanıyor. Her türlü önlemi alsalar da bazen kazalar kaçınılmaz oluyor.
Ekipmanlar tam olduğu halde, e, kış lastiği olduğu halde yine de kaza yaptım. Hani dün berbat bir şeydi.
Teslimat mı götürüyordun?
Aynen teslimat götürüyordum ve artı onu yaşadım. Gittim müşteriden de hani saygısızca cevaplar aldım.
Olabildiğince elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz biz de. Dün yokuş aşağı inerken frene bastım, daha da hızlandı motor. Kaydım, sürüklendim. Çok şükür bir şey yok. Bugün işe devam ediyoruz.
İstanbul trafiğinde dakikalarla yarışıyorlar.
Siparişleri götürmeye çalışıyoruz ama hiçbir şey bizim canımızdan önemli değil. Gittiğimiz zaman bize hoşgörüyle yaklaşmalarını istiyoruz.
Dün çok zordu bizim için. Frenlerimiz tutmuyordu. Hani buna rağmen bir şekilde çalışmaya devam ettik. Ama işte yine dünkü gibi olursa çalışmayı düşünmüyorum.
Zorluklar yaşadık açıkçası. E, tatil olmasını bekledik ama olmadı maalesef.
Dondurucu soğukla mücadele ederken istedikleri tek şey müşteriden bir teşekkür ve sıcak bir gülümseme görmek.
Siparişler arttı ve anlayış sıfır. yüz siparişe gidersin, üç kişi teşekkür eder. Başka da kimse etmez.
Kimileri siparişin gecikmesine tepki gösterirken kimileri ise anlayışla karşılıyor.
yüzde sekseni biraz siparişlerin geç kaldığı için bize farklı bir şekilde yaklaştılar. Bazıları da teşekkür ettiler. Sıcak bir çay bile ikram ettiler.
Sağ olsunlar, hatta yani daha güzel karşılıyorlar, bahşişimizi veriyorlar falan.
Karlı havada bahşiş arttı mı?
Arttı biraz.
Müşteriler aslında mahcup hissediyor. Öyle hissetmesinler. <laughs> Kesinlikle yemek söylesinler. Problem yok. Biz çalışmaya devam edeceğiz.